Ben Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam. Bir kere ölümden korkmuyorum. Yani ölmek benim için e, huzura ermek ve Allah'a kavuşmak. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Onun için o değil ama bu bir refleks.
Manzara tam anlamıyla muhteşem.
Tırmanış böyle hani insanın kelime haznesinde e, bunu anlatmaya e, kelimeler yeterli kalmıyor. Çok ayrı bir e, ihtişam, ayrı bir muhteşemlik.
Ve artık dönüş zamanı.
Bismillahirrahmanirrahim. Budayı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba, anlayamadım.
भन महादेव सोएबाट भान्जी छोरी हिमालको मुक्तिनाथको भन्दै थिएँ म।
Kadınlar ayağına kapandı. Bülent Hanım'ın ayağını öpmeye çalıştılar, eteğini. Ha, esas biz niye onlarınkini yapmıyoruz acaba?
Ha evet, siz onunkini yapın.
Evet, onu öğrenelim.
Hmm, tamam.
Now she's gonna try yours.
Oh, okay. Yeah.
Ben şöyle yapsam ne olur bacım? Ha?
<laughs> Ya.
Ya şöyle yapsam ne olur? İşte bu kadar. Ha, bizimkiler böyle. Ha. Yani benim evdekiler.
Ay. Yani.
Bakın işte görüyorsunuz. Bu büyüğü, bunlar da küçücüğü, yavrusu.
Sure, sure.
Ah.
So
Hi.
Hi.
How are you?
Turkish friend.
Yeah. Hi.
Friend.
Nice to meet you.
E, bu Turkish mantı.
Uh-huh.
Pasta. Turkish pasta.
Pasta.
Bu e, Nepal pasta.
Tibetan.
Yes.
Tibetan momo.
Ha, bu neydi bunun adı?
Yeah.
İtalyanca pasta deniliyor da
Tibetan momo.
Aa.
öğrenmiş bak, İtalyanca da biliyor.
Ha, yes. How are you? Be beyefendi.
Ay Safiye sen beni öldüreceksin.
Allah Allah. Beyefendi kim? Yani eşiniz mi?
Your husband?
Who is this?
No, no, no.
My uncle.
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 Yes.
Oh.
Who is this?
My uncle.
Ha.
My uncle. Ha, anladım.
Nesi?
Who is this?
My mother's brother.
Ha, tamam.
Ha, eşiniz yani, kocanız.
Hayır hayır.
Hayır.
Ne o?
<laughs> Annesinin kardeşi.
Ha.
Ay ben sıcaktan patlayacağım. Beyefendi sıcağa rağmen e, içiniz tüylü.
Türkçe değil.
It's a different.
Ha.
I have a back pain.
Bel.
Ha, okey.
So I needed.
Belim ağrıdığı için e, genelde böyle sıcak tuttuğu için iyi geliyor.
Keep warm.
O yüzden giyiyorum diyor.
Ya bel fıtığı.
Yeah, it is hot.
Anladım zaten ben sizin ısınamadınız.
Yeah.
Dağlara çok çıktınız mı?
Bel fıtığı varmış kardeşim. Çıkart da ben giyeyim bir. Nasıl bel fıtığı?
Adamcağız belini üşütmüş dağlarda.
She wants to try. She wants to try.
Nasıl?
Aa, yakıştı herhalde. Ben göremiyorum.
Süper.
Beğendin mi? Çatla bağını.
Yeah, looking nice.
Sen giyemedin ya, ben giyiyorum.
Ah.
Beautiful.
Ben bunu gakkoşuma götüreyim Faik'e. Benim ha? Ne?
Okay.
Bak okey dedi ya.
Ya. Gönlü ferah. Ya sizi alkışlıyorum ayakta. Thank you very much.
Pes doğrusu. Yani gelip adamın hasta belinden sırtından aldın.
Çatla çatla çatla. İkiniz de çatlayın.
Büyük aşk.
Faik Bey'e e, bir şey almam gerekiyordu. Buranın neyi meşhur falan derken, aa onu bana verin de ben onu Faik Bey'e vereyim götüreyim, hediyemiz olsun falan. Onlar da çok bonkörlerdi. Verdiler.
We have to go to the kitchen and then we'll, I'll show you
Okay.
Acıktık ya.
how to
아마 저, 저
Okay.
cook it.
세계 키움 이거 이게 다디?
Tamam. Hadi mutfağa gidelim. Pişireceğiz.
가사모.
Evet.
Ne diyorsun
말해 말해 말해.
Sıra geldi pişirmeye. Onların pişirmelerini gördük. Buharda pişiriliyor. Bizim gibi suya atılmıyor mantıları.
So we have to cook, boil the water first. Should be, should be totally boiled.
Tamam, kaynayan suya. Tabii ki.
And then we put this
Fokurduyor olması gerekiyor diyor.
Hmm.
here, like this.
Ya.
Aa, çok ilginç.
And then we cover it like this.
Buharıyla pişiyor.
Evet, evet.
Suya değil yani, bizimki
Evet, suyun içinde yok
Like this.
gibi değil.
yok değil.
Open it up and then it's already cooked. Yeah.
Very nice.
<laughs>
on beş dakikada biter diyor.
Oh.
Oo, hazır mıyız?
Yes.
Hadi yemeğe gidelim. Let's go.
Okay.
Gidelim vallahi.
Yeah, we'll go
Thank you.
Ay.
outside and sing.
O pişmeye devam etsin.
Acıktım, kurt gibi vallahi yiyeceğim.
Ay ben de bayıldım.
Ben de.
Ay nerede kaldı ya?
Acıktın değil mi?
Çok fena.
Aslında ben acıkmadan ziyade tatmak için.
Madam, madam, ee, sos hangisi, hangisi?
Chili sos.
Şu mu sos? Bu, bu, buna mı? Böyle. Bakayım böyle.
Çok kıymetli, üçer tane veriyorlar. Safiye sen doyar mısın üç taneyle?
Evet vallahi. Üç taneyle vallahi doyarım be.
Doymaz.
Bunlar kocaman kocaman, vallahi doyarım.
Ya.
Salata var bak.
Ah.
Momonuzda kimin gözü kaldı acaba Banu Hanım? Maşallah Safiye Hanım. Koca bir momoyu tek hamlede yuttunuz ya. Helal olsun.
Sen ne yapıyorsun Banu? Saçların ağzıma girdi. Vallahi ağzıma girdi.
Ya bu nasıl bir laftır o ya?
Ciddi söylüyorum. Laftır değil ama böyle yaptın ya, saçların böyle bu tarafa doğru geldi.
Kızın yeme şekline bakıyorum.
Nereye bakıyorsun?
Ya o dişim girdi ya saçım girdi, ben anlamıyorum. Sen bari uzak durayım senden.
Aa, vallahi girdi, ağzıma girdi yani.
Saçlarım o kadar güzel ki bebeğim.
Güzel de yani da, yemek yerken şey, te, şeye düşüyor.
Gür ve güzel, ipek gibi.
Ee, tabağın.
Senin gibi iki tel saçım yok.
Aa, sen ne? Bak şimdi ben ağzımı açtırma, yemin ederim.
Aa,
Şimdi çok konuşurum da hadi ben yutuyorum. Kıl, kıl düşüyor tabağa.
ben bir angel'ım, ben bir melekim.
Hanımlar, hanımlar. İnsanlar sizi evlerine davet etmiş. Bari onların karşısında tartışmayın. Gerçi Nepalliler de sizin dediklerinizden bir şey anlamıyor ama o da ayrı bir konu.
Ne, ne dedim sana ben? Sa aa, ağzıma giriyor dedim, saçını topla dedim.
Ağzıma girdi. Usluba bak. Bir sanatçı arkadaşına. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.